Anne, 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 anne. Tamam. Anne, anne, anne,
Çocuklar ne oldu? Ne oldu? Ne? Hulk mu? Anneciğim Hulk mu gelmiş? Kapatın anneciğim, kapatın. Kapatın gelmesin. Ay bak daha halen bak vuruyor, kapıya vuruyor ya, açın diyor. Hii, nereden gelmiş bu Hulk ya çocuklar?
Keyfen de geliyor.
Aa, ay durun durun, açmayın. Gelin kaçın, içeriye kaçalım gel. Hulusi koş, Hulusi koş koş koş. Koş. Koş koş. Burayı da kapartalım. Kapartın anneciğim burayı da. Burayı da kapartın.
Anne ya kapıyı
Kapartın anneciğim, o açabilir biliyor musun? Çok güçlü. Demir kapıyı bile kırıyor. İnanmıyorum. İyice kapıyı şey tutun. Tutun kapıyı. Masayı da getirebiliriz isterseniz.
Anne ben buraya girdim.
Oradan çık anneciğim, orada ne yapacaksın sen? Çocuklar hadi gel.
Anne, anne,
Ne oldu? İnanmıyorum, içeri girmiş. Hulk içeri girmiş çocuklar. Ay, İnanmıyorum ya, ne kadar çirkin.
anne,
Kapıyı tutun, kapıyı tutun. Açmasın kapıyı anneciğim, tutun kapıyı. Açmasın, dur dur, kapıyı açmasın, durun. Ay çok sinirlenmiş biliyor musunuz? Bize zarar verecek galiba çocuklar. Bu kapıyı hemen biz kilitlememiz lazım.
anne,
Ay inanmıyorum çocuklar ya. Gelin şu masayı çekelim en iyisi.
anne,
Durun ben tutayım da masayı getirin. Ay içeri girecek, koşun. Getirin masayı, getir Hulusi. Hulusi balonu bırak da masayı getir anneciğim, tut da. Çabuk çabuk getirin masayı. Ay çok sinirli. Koydunuz mu?
anne yine açabilir.
Evet koydunuz mu? Buraya oturun üstüne. Oturun üstüne, kenarına oturun. Kenarına oturun, oraya otur köşeye. Ay çok sinirli ya. Hulusi. Korkmuyor musun sen?
Korkuyorum anne.
Anneciğim çok kötü bu biliyor musun? Bize zarar verebilir. Git Hulk. Git. Gelme. Git. Git. Ay git dedikçe sinirleniyor. Gördünüz mü çocuklar ya? Ay kapıya da vuruyor, açın diyor. Of çocuklar ne yapacağız ya?
Anne gitmiş.
Aa gitti. Gitti galiba çocuklar, bakalım mı?
Evet.
Durun bakalım. Kapıyı açalım. Önce şu masayı çekin. Tut ucundan Hulusi.
Hı hı.
Tut, ablaya yardım et. Ortaya çekin masayı. Tamam. Şimdi açacağım çocuklar. Korkmuyorsunuz tamam mı? Durun bakalım, tut yavaşça aç. Yavaş aç. Ay orada. Ört Fatma. Kapattın mı? Anneciğim orada bizi bekliyor ya. Ay ne yapacağız? Allah Allah, bu gitmez de. Bakalım gitmiş mi? Aç, aç Fatma.
Fatma anneciğim gördün mü orada?
Evet, çok
Ne yapıyor ya? Ay kapıyı kıracak. Çocuklar.
Anne çok korkuyorum.
Bak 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 kapıya doğru vuruyor. Ay üstümüze doğru gelmesin sakın. Ay çok korkutucu. Kapat anneciğim kapıyı, kapat. Anneciğim kapattın mı? Ay kapıyı nasıl vuruyordu değil mi? Gördün mü? Ne yapacağız bundan? Biz nasıl çıkacağız dışarıya Fatma ya?
Bilmiyorum.
Gitti mi? Açar mısın? Ses gitti galiba. Hulusi de yok. Hulusi ne yaptı? Fatma. Hulusi yok.
Sesi geliyor Lisinin.
Hulusi. Gel Hulusi'ye bakalım. Hulusi götürdü mü? Ne yaptı? Hulusi. Aa, orada Hulusi, gelsin anneciğim. Gel.
Orada saklanıyor.
Korktun oraya mı kaçtın?
Hı?
Gel anneciğim. Gitti galiba değil mi çocuklar?
Opera.
Of kurtulduk ya.
Hello.